Merhaba arkadaşlar, bugün birlikte nihai şampiyon olmaya çalışacağız. Bir de dünya finalleri hakkında konuşacağız. Orada ırkçı emojiler falan atıldı. Gündem de oldu yani bayağı. Şimdi oynayacağımız deste bu Kraliyet Devi destesi. Normalde daha geçen sezon avcılı versiyonunda dünyada 12. bitirdim ama Anka'yı da bir ayrı seviyorum. Hem de bufflandı, görelim bakalım. 5'te 5 yapmamız gerekiyor. Ben hemen ilk rakibi bulurken siz de video hype puanınızı kullanmayı unutmayın. Perşembe günleri kanalın hype günü oluyor. O yüzden herkes beraber bugün kullanacak puanını. Genel tabloda ilk 100'e girebiliyoruz. O yüzden daha fazla kişiye video ulaştırmış oluyorsunuz. Teşekkürler buradan. Yorumları da sola kaydırmanız gerekiyor. Şimdi ruhla başlayalım. Ana kule açta da kraliyette oynuyor zaten. Önemli değil. Şöyle emoji ile başlayalım bakalım. Adam da dayanamadı. Varili döndürdük. Direkt açılış yapalım varille. Dünya finallerinde şöyle bir olay var. Mesela farklı bir serverdan falan oynamıyorlar. Direkt oyun içinden. Yani dostluk savaşı atıyorlar. Mesela Muhammed Light bende ekli. Yani milyonlarca insan şeyi izliyor. Dünya finallerini izliyor mesela. O yandan ben emoji atsam herkes görebilir. Ya bunları yapan da ya ben mesela Muhammed Light beni tanıyor ve arkadaş listesindeyim. Onun da bir sınırı oluyor. Yani bu emojileri belirli kişiler atıyor. Şöyle özellik basabilir. Ha, bu sefer basacak galiba, evet. Şimdi bir riske giriyorum balıkçı. Bunu sadece maçın başında bir kere yapabilirsiniz yani. Yoksa yemiyorlar bir daha. Cellat'ı öldürdük abi beleşten. Şöyle baskı yapalım yani. Bu kaçmaz bu fırsat. Alev topum hazır da. Eğer güzel bir hamle yapıyorsunuz baskılı oynayabilirsiniz. Tamam, dönüşünde inşallah savunacağız. Neyse şimdi. Muhammed Light'ın bir arkadaşı ona bomba emojisi atmış. Yani adamın inancına bile aslında bir sıkıntı yani bu. O sağdan da elektro ruh atalım. Adriel de şimdi ilk önce bir varil atmamız lazım. Koç birincisi emojisi yiyor. Onu da arkadaş atıyor. Irkçı bir emoji yine. Sonuçta resmi organizasyonlarda böyle herkesin görebileceği emojileri yandan atabilmek de ırkçı emojiler. Ya anlamları var. Arkadaşları atıyor ona bir makarasına da. Ya sonuçta izleyenlerden etkilenmiş olacaklar var. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Şimdi bu adam da köstebek destesi oynuyor bu arada. Evrimli hayaleti biz daha erken döndürdük. Ya bizim deste de hızlı dönüyor. Ben avcıdan daha çok Anka'yı sevmememin sebepleri var yani. Havadan gitmesi iyi bir artı. Onun dışında ya tekrar doğma şansı da var. Kendi arenanda savunuyorsun ya. Mesela Anka öldü diyelim. Şimdi atıyoruz Anka'yı. Tekrar koru abi yumurtayı. Koruyabilirsin. Kendi arenanda zaten korumak çok zor değil. Şimdi evrimli cellatı çıkardı. Bu enayiliği yapmaması gerekiyor. <laughs> Yani 2x'te de olsa evrimli cellat arkadan atılmaz. Dur bakalım yakalar mıyız hemen? Oo, o da evrimli hayaletine güveniyormuş da dur bakalım. Ya bana bir de şey diyorlar. Evrimli kraliyet devini niye alıyorsun? Baksana şu pozisyona ne çalıştı ya. Sola iskeletler, sağ tarafa hayalet. Bir de varil koyalım. Sağdan yedik ya, soldan da o balıkçı. Bir tane daha geldi. Özellik yine gelecek iskeletler. Oh güzel. Şimdi saldırma sırası bizde. İyi oyundu. Artık rakip de farkına vardı yani. O kızgın emoji oradan belli. Çok rahat oynuyoruz. O yüzden bu sezon belki harbiden bununla son yapabiliriz.
Ben yayındayken harbiden güzel bir soru aldım. Onu da şimdi burada paylaşayım sizlerle. İskeletler solda hayal etsin. Maçın başında hasara yemeye gerek var mı? 2 iksir kâra geçsek ne olur, geçmesek ne olur? Rakibin desteği bilmiyoruz. Atak yapmayacağız zaten. Arkadan bir anka bırakalım. Balon falan beklemiyorum yine. Yani böyle birinci, ikinci ligde olsak sezon başı yine korkarım balon çıkarır mı diye de. Gerçi yine çıkarabilir. Kara Prens, iskelet fıçısı, duvar yıkıcılar, böyle bir deste bilmiyorum. İlk önce varil. Anka kuşu, Kara Prens'i durdurur ama ruh. Hızlı bir şekilde vurmasın. Kuş çok güçlü ya. Şimdi ona da iskeletleri atmamız lazım. Soru da şuydu. Mesela 3 tane deste maxlayacak olsam bunlar hangisi olurdu? Bir tanesi özellikle Kraliyet Devi olurdu yani. Kraliyet Devi'ne alışın arkadaşlar. Hayal et. Ben size elimden geldiğince koçluk yapacağım yani. Şimdi Evrim Hayatı döndüreceğiz. Ki bu sezon da iş yapabilir Ankalı versiyon. İkinci binici olabilirdi. Şöyle balıkçıyla çekelim. Kraliyet Devi'nin her versiyonu çalışmıyor mesela ama klasik kartlar var. Kraliyet Devi'nde ne olacak? Balıkçıyı maxlayıverin yani, Tomruğu falan. Olmadı varil eklersiniz. Şimdi sağ tarafa çalışır. İskeletler falan da atmayacağım. Anka boş gitmesin. Güzel savunduk yani. Hasara da göz yumdum bilerek. Anka'da ya bir canlı bile olsa arkada Kraliyet Devi'nin çalışıyor abi. Önemli olan çalışması zaten. Ruh. Bak bak. Kara Prens'i de kesecek o. O yüzden hayalet. Baskıya devam edelim. Anka daha ne yapsın ya? Vallahi. Bu kuşu çok seviyorum. Aha. O doğar mı? Bak. <laughs> Vallahi doğdu da kulenin canı zaten yoktu. İyi oyundu. Salar mısın acaba? Gerçi muhafızlar oynuyor da emin değilim. Anka tekrardan doğunca da normal Anka gibi olunca eskiden daha küçük çıkıyordu içinden. Şimdi normal büyük kuş olarak çıkıyor. O yüzden çok güçlü zaten. Neyse. Birinci deste Kraliyet Devi dedik. İkinci deste binici destesi. Yani binici iyidir. Cycle deste. Üçüncü deste de biraz daha ağır olması için Mega Şövalye Koç binicisi olabilir. Ya da yine Koç binicisi yanındaki kart Pekka olabilir zaten. Şimdi varil tek atacak. Ruh artı varil duvar yıkıcıları tek atıyor. Abi bunu bilmen gerekiyor mesela. Bazı şeyleri de bileceksin. Yapacak bir şey yok. Aha. Alev topu çok iyi oturur. Zaten evrimli iskelet fıçına ben tek başına atıyorum alev topunu. Önünde kartlar varken hayli hayli atılır. Güzel. 10 numara savunuyoruz şimdi. Biraz fazla harcadık da bu rakibe göre de. Dur bakalım. Muhafızları köprüden yiyeceğiz gibi duruyor. Artık vakti kalmadı, evet. Hayaleti çok iyi atalım. Dark Goblin'e de vursun diye beklettim. O duvar güzel vuracak çünkü varil döngüye girmedi. Geç attık. Şimdi sağ tarafa bırakalım. Bazen elinde doğru kartlar yoksa abi vurdurmak zorundasın yani kulene. Yapacak bir şey yok. Bak mesela muhafızlar alamaz zaten, rahatız. Ayarını tutturduktan sonra zaten çoğu maçı kazanabilirsin. Şu an iki maçtır çok rahat kazanıyoruz yani. Devam etseydi de maç alırdık. Destemiz güzel. Hoşuma gitti. Şimdi 2'de 2 yaptık. 3. maça geçelim. Vay güzel güzel. Şimdi tanıdığım oyunculardan bir tanesi geldi. Eğer nick benzerliği yoksa. Bu Kıvılcım oyuncusuydu ya. Hayaletle baskı yapalım. Eğer rakipte Aşçı Birliği ve Hançer varsa hayaleti önden basarım. Niye? Çünkü darlamayı seviyorum onlara karşı. Arkadan Anka. Kıvılcım destesi oynuyor evet ya.
Arkasına büyücü atabilir. Büyücü atacağı için ilk önce ruh. Alev topu tek atacak. <laughs> İşte o efsane ya işte. Bazı şeyleri ezberlemek gerekiyor yani. Ruh artı alev topunun büyücüyü kestiğini bilmek gerekiyor. Sonra pratiğe dökeceğiz bu yani. Ezberlemek kolay iş. Şimdi bunda mini Pekka vardı. O yüzden mini Pekka atacak. Balıkçıyı hazırda bekletim bıraktım. Şimdi çeksin onu, iskelete vursun, balıkçının canı kalsın. Süper. Aha. Anka ile baskıya devam. Yakaladık. İşte hançer düşesi kullanırsan böyle olur. Kullanmayın abi şu çöp kule birliğini. En sevmediğim kule birliği. Herhangi bir hatanda mesela rakibi tahmin ediyorsun. Çok kolay yani gerisi. Çıkamıyor o döngüden. Yani bir hatasına bakar. O Anka tekrar doğsa orada. <laughs> Vallahi doğdu. Kraliyetle bir hemen 3 taç atalım. Normal kupa oyuncusuna yani. Yüksek seviyede oynayan oyuncuya karşı. Şimdi Ruh. Çünkü bir sonraki vuruşunu sıfırlayacak. Vakit kazandıracak. Aa, devi güzel yetiştirdi. Var ya, <laughs> Ruh atlası şu an maç bitmişti. Ne yapabiliriz? Anka'yı döndürdük. Kıvılcım riskli olan. İlk önce Kıvılcım gitsin. 3 taç yemeyelim. Hadi la dön. İyi, mini Pekka'yı da vurdu. Hayalet bir savunmaya çalışayım. Hayalet evrimli ya. Dur bakalım. Çok iyi be. Varil tek atarsın inşallah. Oh tamam. <laughs> Kuleyi vermedik bir. Anka vur ona. Tüh be. Bir tane yapıştırsaydı keşke. Neyse. Öndeyiz zaten. Dur bakalım. Hemen 3 taş atabilir miyiz? Mini Pekka'sı elinde yok. Kasırga gelecek sanki, evet. Mini Pekka'yı da döndürürse vuramayacağız gibi. Balık çatasın falan yok. Hadi kraliyet devi. Oha, vurmadı. Alev topuna falan da dönülmez zaten. Şimdi ilk önce büyücü Barbara vursun iskeletler. Aa, çarpmayı da güzel attı. Gel böyle mini Pekka. Tamam. Hayaletle büyücüyü keselim. <laughs> Adam Anka'ya da vuramadı kuleye vuracağım diye. Çünkü büyülerle alması lazım. Daha demin vurmasına izin vermem ben onu. Lan balıkçı kraliyette vur bir tane. Aha, iki alev topunu alıyoruz. 300 vuruyor. O kuleyi alsın ya, büyücüyü bırakacağım. <laughs> 3 taş atalım bari. Gerçi o alıyor. 3 taş şeysi varmış herhalde. Enayi misin kanka? Ben olsam ne yapardım? Almazdım o kuleyi ya. <laughs> Yani sonuçta 1-0 kaybetmek daha iyi. 3-0 şöyle hakkımızla yendik. Aa, ırkçı amacı OE. Bu sefer kontrollü başlayabiliriz. Prenses Kulesi var ya. Zaten atabileceğimiz en iyi kart hayalet yani. Kraliyette balıkçı alev topuyla falan başlanmaz. Aa, evrimli çarpması var. 2 iksir. Boşa gitti diyebilir. Soldan varil artı iskeletler. Şu an hayalet beleşe falan geldi yani. Ne yapacaksın la?
Kanka ne yapıyorsun ya? Kraliyet de en önden. 8 iksiri anında attı. Fark ettiniz mi? Alev topu balıkçım hazırda. Mini Pekka'sı için balıkçı, alev topu barbar için, anka için hiçbir şeyimiz yok. Ya ben de anka atsam yavaş gidecek. Zaten vuracağına vuracak yani. O yüzden gerek yok. Şimdi ana kule açalım. Tam zamanında bir elektroru. Ana kuleyi de erkenden açtık. Bir yandan hayaletle baskı. Varilde defansa anka vurmasın diye. Hem bir yandan atağı güzel yaptık. Adam o zaten o kulenin gideceğini de biliyor. İksir toplayıcısı atıyor. Ama ben o iksir toplayıcısına izin verir miyim? Eğer kraliyet devi oynuyorsanız o pozisyonda yakaladınız diyelim. Adam hayaletiniz için kasırga atıyor. Ve sizin zaten 10 iksiriniz var yani. Atmadı ya bir şey. Çarpma attı boş yere. Yani demek ki DS'sinde sıkıntılı kartlar vardı. Aha, kraliyet devi. 600 canlık yere atmam amacım 3 taç. Yani savunmayı Anka da atılabilirdi direkt döndürmek için de. Bir de üstüne elektro ejder atıyor ya tersten. Sanki çok bir şey atmışız gibi. <laughs> Yani o yüzden rakip bunları hata olmayarak görürse de en büyük hatalar yani. Üst düzey oynamak için bunları yapmak gerekiyor. İskeletler. Varil bir yandan ana kuleye çekelim golemi. Kasırga atar bence. Evet tamam. Şimdi Anka. Eğer balıkçı ile birlikte Anka atsaydım elektro ejderi öldürmek için bu sefer korumuş olurdu. Abi Anka'yı da harcadı. İlk önce Kara Prens'i bir durduralım. Kanka atacağın çarpmanın. <laughs> Ya zaten kaybetti de. Çarpmayı da çok kötü attı. Ya bu rakipler kötü oyuncular değil yani. Aslında daha sezonun başındayız. 6. lig. Daha sezonun başından iyi oyuncular geliyor da. Biz iyi oynadık. Ne yapalım şimdi? Güzel gidiyoruz şimdilik. Bir tane daha maça geçelim. Onda da kazanırsak zaten nihaiyiz. En önden ve soldan hayalet. Şimdi sağdan atsam hayaleti kafese gidecek. Şimdi direkt kulesine tehdit. O yüzden daha fazla iksir harcaması gerekiyor. Clash Royale doğaçlama bir oyun. Bir önceki maçta arkadan atarız. Burada rakibin hamlesine göre önden atmamız gerekiyor. Yani ben size kesin şeyler söylemem. Onun zaten kararını siz varmanız gerekiyor. Clash Royale değişebiliyor. Destelerden desteye, rakibin hatalarından işte doğrularına falan. O yüzden zaten herkes yukarıdaki kupalara çıkamıyor. Yani sabit bir oyun değil ama bazı sabit olan şeyler var. Bak sarmaşığı da harcadı. Kraliyet deviyle en önden çıkalım. Mesela ağır destelere karşı arkadan kraliyet devi atılmaz. Ama rakip tabii çok iksir harcamışsa arkadan atarsın da. Bak evrimli kafesi tutturmaya çalıştım. Güzel hamle yaptı. Yine de barbar çalıştı güzel. İki vuruş çıkar mı? Yok ya. Neyse şimdi sağlam gelecek. Hızlı destelere karşı da kraliyet devi arkadan atılır. Oy. Alev topunu öyle bir tutturmam lazım ki dur bakalım. Gel gitmeyin oraya doğru çok. Heh. Süper. O anka doğmasın. Vallahi içimizden geçer. Oh. Güzel güzel. Böyle bir varilden dolayı bir riskli hareket yaptık. Adam da bravo diyor. Eyvallah. Yani dalga geçmek için demedi de.
Mesela neden arkadan kraliyet devi atılmaz ağır destelere karşı? Örneğin ben kraliyet devi attım diyelim arkadan. Adam da dev atıyor. O devin arkasını prensle süslüyor. Biz işte hayaletle süslüyoruz falan diyelim. Onun devi ölene kadar bizim kraliyet devi çoktan ölmüş olacak. Yani adam daha karlı çıkacak. Prensine de iksir harcayacaksın. Senin hayaletin de ölecek falan. Ondan dolayı şimdi soldan hemen yakalamaya çalışalım. Yani kafes gelecek zaten, yetiştirir yani her türlü. Ama iskeletler sayesinde iki vuruş çıkar mı bu sefer? <laughs> Neyse. Yine fazla iksir harcadık. Oh, Valkür'ü de çektik. Alev topu. İyi abi. O kadar agresif oynadık. Sıkıntı yok yani. Çok fazla bir şey yemedik. Yakalanabilirdik ama kendime güvendim. Şimdi rakip de iyi hamleler yapınca ben ne kadar yakalamak istesem de doğru kartları varsa sıkıntı yaşıyoruz. Hayalet soldan. Evet, Tozi'yi de yedik. Kraliyet devi. Bu yakalar mıyız hemen varil. Evrimi kafesi de yok bu sefer ama evrimi Valkür. Neyse, bu kraliyet de vuracak zaten. Şimdi balıkçı anakule açacağım. Rüzgarıyla o anakuleyi açabiliyor. Valkür dön bakalım. Oh tamam. Hayaletle soldan baskıya devam. Şimdi iskeletlere vururken Anka uçan makineyi hemen öldürmemiz lazım. Ankam önemli. Yumurtayı korumak için elektroru. Lütfen Anka doğ. Lütfen. Anka doğmazsan... Oh tamam. Anka doğmasa işler sıkıntıya girecekti. Vallahi güzel oynadık. Yani rakibi tilt edecek şekilde oynuyoruz tam. Yani rakip bize Anka'yı o kadar koruduğumuz için küfür ediyor. Yani doğru olanı yapıyoruz. Arkadan yine Anka döndürmeye devam. Kraliyet devi atasım yok şu an. Sadece darlamak için hayalet. Kraliyet devi atamam. Desteği döndürelim bir yandan hemen alev topu. Hatta ruh atalım. Tekrar Anka. Abi elektro öldü ya, bir canlı şeyler kaldı. Oo, iksiri harcamaya bak, kraliyet devi. İskeletler varil. Oy. <laughs> Süper abi. Oy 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 oy. Kraliyet devi köprüden buraya. Bu saçma oluyor ya. Etkileşimleri düzeltmediler hala. Binici mesela balıkçı benim çekiyor. Nereden vuruyor falan. Alevi de döndürdük. Şöyle like atalım. <laughs> Şu emojiye sardım ya. Güzel maçlar döndü. Çocuk parkı gibiydi yani. 5'te 5 yaptık. Çok kolay. Sen ne yapıyorsun lan? Ağlak. Eğildin işte. Ne uzatıyorsun? Çok rahat ya. Harbiden kolaymış gibi gösterdim ama en doğru şekilde oynayınca bir zahmet yani. Geçen sezon Dünya 12 bitirdik. Elimizde ısınık. Ve yayında böyle farklı destelerle de oynasam win rate'imiz yine yüksek ya. Saçma destelerle oynadık ama win rate'im beklediğimden yüksek çıktı yani.
99. sıradayız bir anda. Yerelde de Türkiye 3'ü aldık. Gelen desteler de bu şekildeydi. Böyle oynayarak zaten alışırsınız. Size elimden geldiğince taktikleri anlatmaya çalışacağım. Ya umarım videoda hoşunuza gitmiştir. Eğer bu şekilde videoların devamı için ya yorumlarda belirtirsiniz. Yeterli, artık sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.